Ahmet Yesevi doğduğunda çok ihatalı, görgülü, eğitimli ve toplum önderi olan bir ailede dünyaya gelir. İbrahim Ata o dönemin hakikaten toplum önderlerinden bir tanesidir. Ayşe Hatun annesidir. O da aynı zamanda hem şifa dağıtan şifacıdır hem de toplum önderi olarak kapısına gelen herkese destek olmaya çalışan bir hatun kişidir. Küçük yaşlarda Ahmet Yesevi kendi yaş gruplarına göre farklılıklar gösterir. İşte daha yardımsever, daha olgun bir kişilik olur. Daha farklı özellikler göstererek ilim alanında etrafındakilere fark ettirir. Ablası Gevher Şehnaz'ın himayesinde ondan sonraki hayatını geçirir. Ablasının en önemli ideali Ahmet Yesevi'yi iyi bir eğitim aldırması. Bir din alimi olarak bilinir. Kimileri tarafından tasavvuf alimi olarak kabul edilir. Oysa ki Ahmet Yesevi zamanın en önemli ilim merkezi olan Buhara'da zamanın bütün ilimlerinde tahsil görür. Kendi hayatına uygulamadığı hiçbir şeyi, kendi hayatında yaşamadığı hiçbir şeyi bir başkasına tavsiye etmemiş ve bir başkasından onun yapılmasını istememiştir. Geçim kaynağını farklı yollarda aramaz, geçim kaynağını kendi elinin emeğine bağlardı. Hoşgörünün neticesi olarak kadın ve erkeği bakın asırlar öncesinden aynı mecliste ilim tahsil etmede, çalışma hayatında fırsat eşitliği tanınması gerektiğini vurgulamış ama bunu sadece vurgulamakla, anlatmakla kalmamış. Aynı zamanda Ahmet Yesevi bunun en önemli temsilcisi olmuştur. Yine kendi düsturlarından bir tanesi olarak Ahmet Yesevi atamız emek ve iş kutsal demiştir arkadaşlar. Emek ve iş kutsal. İlim olmazsa olmaz demiştir. Dörtlükler halinde yazmasının sebebi, en önemli sebebi gönüllere hitap etme arzusudur. Yani Ahmet Yesevi atamız gönüllere hitap edelim, gönüllerde kalıcı olsun, gönüllerde kalıcı olur. İnsanları kırmadan, yormadan daha kolay anlaşılmasını sağlamak iken aynı zamanda göçebe halinde yaşayan Türk topluluklarının da ortak bir kültüre, ortak bir medeniyete, ortak bir hayat şartlarına sahip olmalarını sağlamak. Yani Ahmet Yesevi Ata Türk diliyle telif etmiş, Türk topluluklarını kolay Bunu okuyup anlamasını istemiş. Aynı zamanda da Türk dilinin edebiyat alanında zenginleşmesini ve Türk dilinin korunmasını sağlamıştır. Yani onu anlatan mesela küçük çocuk hikaye kitapları olmalı, öğretim diline alınmalı. Yani öğretim, milli eğitim dediğimizin temelinde, bütününde Ahmet Yesevi atamız mutlaka olmalı diye düşünüyorum. Türkistan, bütün Türklerin, ben Türk'üm diyen herkesin ilim, maneviyat, kültür ve tarih baş şehri. İşte o Türkistan'ı Türkistan yapan en büyük değer olan Ahmet Yesevi atamız da aynı şekilde bütün Türklerin, bütün Türk dünyasının maneviyat, tarih, ilim ve kültür ortak değeri atası.